Kaan çıksana oğlum odandan, pasta keseceğiz, hadi gel.
İstemiyorum ben bir şey. Babam gelmeyecekse pasta da istemiyorum.
Merhaba. Duyduğum kadarıyla bu evde çok ama çok tatlı bir çocuk yaşıyormuş ve onun doğum günüymüş bugün. Ve ben ona bir sürpriz getirdim. Nereye bırakayım?
Baba!
Ya. Aslan. Seni çok özledim ya. Hadi geç içeri, gel. Geç, geç, geç. Al bakalım küçük adam.
Biliyordum geleceğini, biliyordum.
Ya baban hiç durur mu sana gelmeden? Gel buraya.
Babam!
Oh aslan oğlum.
Biliyordum, biliyordum. Maviyi versene. Yeşil beşliği verir misin? Tabii ki de al. O zaman şu çatı bölgesi.
Bakayım sana. Bir dakika bakayım. İnanmıyorum. Bu yeni yaş bayağı yaramış sana. Baksana ne kadar büyümüşsün.
Gelmeseydin girmeyecektin yeni yaşıma.
<laughs> Bir yaşıma daha girdim bak.
Ne dedim ben sana, gelir demedim mi?
Pastaya yetiştim galiba. Yani Kaan ve ben çok üzülürdük eğer yetişmeseydim.
Ne diyeyim ki ben sana?
Çay içer misin? Çay içer misin de güzel bir şey de.
İçerim vallahi. İçerim. Hatta yanına pasta da alırım.
Halam yaptı fıstıklı çikolatalı.
Of.
Yıkılıyor.
Ne diyorsun? Hadi o zaman ne yapıyoruz burada? Gel, gel.
Mavi blok. Biraz da kendin hale.
Bana bak. Kaçağım. O yüzden eğer ihbar edersen...
Kendini al.
Tamam.
Bence pembe renk. Hadi.
Ay Yağmur seni yalnız bırakmamış, değil mi? Ne oldu? Kıyamadın değil mi?
Ne?
Benimkini seninkinin yanına koymuşsun.
Tek de hayvan zaten sen de hapse girince.
Kızı kapmışsın. Benim yıkımım senin dirilişin oldu. Darısı başımıza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.